Birçok mazeretinizi aşıp buraya geldiniz. Ve bu kampta işinizi büyütecek bir strateji, işinizi büyütecek bir fikir, işinizi büyütebilecek ya da sizi motive edebilecek, size karar aldırabilecek bir şeyler duymak istiyorsunuz. İnşallah bu kampta da her kampta olduğu gibi karar almanızı sağlayacak bir şeyler bulacaksınız. Çünkü birçok insan, birçok lider her zaman söylendiği gibi kamplardan sonra kararlar alıp hayatlarına uyguladıklarında işleri ve hayatları bambaşka boyutlara dönüşmüş. Dolayısıyla şu an aranızda oturan insanlar arasında karar alıp, bu kampı bitirdikten sonra bir karar alıp, mazeretlerinden kurtulup, şikayet etmekten vazgeçip, hayatın şartlarında ya da hayatın zorluklarında kaybetmekten ya da üzülmekten vazgeçip bir karar vereceksiniz ve bu kararı sahip çıktığınız takdirde hayatınız ve işiniz bambaşka bir yönde ilerlemeye başlayacak. Aslına bakarsanız işinizin bile sadece başka bir yönde ilerlemesi hayatınızın zaten dolayısıyla farklı bir yöne gitmesini sağlayacaktır. Çünkü bu işle hayat iç içe. Yani bu işteki herhangi bir başarı, bu işteki herhangi bir aldığınız olumlu sonuç hayatınıza da olumlu şekilde yansıyacak. Bu bir gerçek. Çünkü bu bir iş değil, bir hayat. Network'ü yaşamayı tercih ediyoruz hepimiz. Hepimiz network'ü yaşamayı tercih ediyoruz. Dolayısıyla inşallah aranızdan birçok insan bu kamp içerisinde bir karar alır ve aldığı karara sahip çıkıp sonuna kadar da ilerler. Şimdi arkadaşlar, birçoğunuz sektöre yeni adım attınız, birçoğunuz Mega'ya yeni adım attınız, birçoğunuz bazı zorluklarla mücadele ediyorsunuz. Birçoğunuzun hayatında bazı belli başlı zorluklar var. Her zorluk yaşayan insanın kendisine göre ağır gelir ya da onu engelleyebilecek bir engel olarak ortada durur. Şimdi bundan 4 yıl önce, hatta 4,5 yıla yakın önce ben bir umutla, şu kadarcık bir umutla, çok büyük bir umut değil, şu kadarcık bir umutla network macerama başladım. Mega macerama başladım. Bakın şu kadarcık bir umut. Sadece bu. Network nedir? Bilmiyorum. Başarabilir miyim? Bilmiyorum. Bu iş bana göre mi? Bilmiyorum. Bildiğim tek bir şey var. Daha iyi bir hayat yaşamak istiyorum. Neden daha iyi bir hayat yaşamak istiyorum? Neden bir şeyleri değiştirmek zorundayım? Ya da neden öyle düşünüyorum, öyle hissediyorum? Bunu da biraz size anlatayım.
4,5 yıl öncesindeki dönemlerimde <clears throat> yaklaşık 100.000 TL'lik bir borç içerisinde bin bir türlü sıkıntıyla mücadele eden, artık avukatlarla arkadaş olmuş. Hani yani arıyor adam, muhabbet ediyoruz. İşte para var mı, ödeyebilecek misin, ödeyemeyeceğim falan, bu hale gelmişiz. Rezil bir durumdayız yani. Maddi anlamda. Maddi anlamda eğer rezil bir durumdaysanız bu demek oluyor ki manevi anlamda da hayatınızda bir şeyler ters gidiyor. Çünkü hayatınızda birçok nokta maddi gücünüzle alakalı olarak güzelleşir ya da kötüleşir. Evet, para bizim için her şey değil. Para insan için her kapıyı açmaz. Para her insanı mutlu etmez. Evet. Ama ben bir şeyi çok iyi biliyorum. Parasızlık herkesi mutsuz eder. Eğer faturanı ödeyemiyorsan, eğer kredi kartı borcunu ödeyemiyorsan, eğer ailenin ihtiyaç duyduğu bir şeyi onlara sağlayamıyorsan, bu seni yeterince mutsuz ediyor. Dediğim gibi böyle bir dönemdeyken ben bir gün Allah'ın bu yaşıma kadar ki bana verdiği en büyük hediye olan kızım İdil dünyaya geldi. Ve hastanede biz bunun işlemlerini yaptıktan sonra birkaç gün hastanede kalmak zorunda kaldık. Çünkü biraz erken doğmuştu. Küvezde falan yatması gerekti, bir şeyler oldu falan. Daha sonra biz bir gece bir akşam hastaneden taburcu olduk ve çıktık. Eve doğru gidiyoruz. Evin önüne geldiğimizde benim aklıma bir şey geldi. Evin önüne geldik, yanaştık. Artık inip eve çıkacağız. Benim aklıma bir şey geldi. Ufak bir detay. Düşündüm, dedim ki ya çocuk oldu ama bunun evde yatacağı bir beşiği yok. Çocuğa bir beşik almak lazım. Daha sonra hepinizin yapacağı gibi ben de elimi cebime attım. Doğal olarak bir beşik almak istiyordum. Tek derdim buydu o an için. Tek isteğim buydu. Elimi cebime attım. Yalan olmasın tam hatırlamıyorum ama 20 TL, 30 TL gibi bir para çıktı cebimden. Çıkan para bu. Daha sonra düşündüm, ben dedim bu parayla bizim beşik alma olasılığımız yok. Ben kızıma bir beşik alamam bu parayla. Ne yapacağım, ne edeceğim? Annemden alsam annem de zaten aynı sıkıntılarla boğuşuyor. Babamdan istesem aynı. Onlar daha perişan benden. Ben yine hani erkek çocuk olarak hani biraz daha dirayetli, biraz daha savaşçı durmaya çalışıyorum. Daha sonra düşündüm, düşündüm, düşündüm. Dedim ki bu beşik ya alınacak ya alınacak, başka yolu yok. Bu çocuk nerede yatacak?
Bir babanın çocuğuna verebileceği ilk hediye ufak bir beşiktir yatması için. Ve ben düşünürken anneannem oturuyordu o zamanki evinin üst katında. Dedim ki bari anneanneme gideyim, belki onda vardır ayırdığı para. Dedim ki ondan alırım, sonra da ona öderim. Çıktım anneannemin yanına, dedim ki anneanne ben beşik almam lazım ama param yok. Düşünün, eşek kadar adam. Bundan 7-6 yıl önce ben kendime o zaman da öyle diyordum, şu an da öyle diyorum. Eşek kadar adam, cebinde beşik alacak bir parası yok ve yaşlı, kocası öldüğü için devletin ona bağladığı o 300-400 TL maaşla geçinmeye çalışan bir kadından borç istiyorum. Bu kadar gurur kırıcı bir şey olamaz. Varmış. Borç istemekten daha gurur kırıcı bir şey. Neyse, anneannem de o zaman için varmış. Sağ olsun bana 140 TL verdi. Ve ben gittim 140 TL'ye görebileceğiniz belki de en dandik beşiklerden bir tanesini satın aldım. Eve koydum. Böyle yeşil bir şeydi. Yeşil örtüsü vardı daha doğrusu. Böyle demirden, dandik bir demirden yapılmış. Yani o paraya alınabilecek en dandik şeylerden bir tanesi. Ama benim için o an önemli olan ne kadar güzel olduğundan çok kızıma bir beşik hediye edebilmekti. Beşiğe kızımı yatırdıktan sonra artık evde duramamaya başladım. Duvarlar böyle üstüme üstüme geliyor çünkü o kadar çaresiz bir duruma hayatım boyunca düşmemiştim. Hayatım boyunca. Ve dedim ki ben burada duramayacağım artık, bir çıkayım nefes alayım. Yalnız kalmayı seçtim, çıktım, evden bayağı bir uzaklaştım, kuytu bir yer buldum kendime. Ve o kuytu yerde belki yarım saat, 45 dakika hüngür hüngür ağladım ben tek başıma. Hüngür hüngür. Bana olan şey o gün hayatın en sert tokatıydı. O gün yaşadığım şeyden daha sert bir tokat ben bugüne kadar yemedim. Ve o gün benim için hayatın bana atabildiği son tokat oldu. O günden sonra ben hayattan bu kadar büyük bir tokat hiç yemedim. Veya belki daha güçlü tokatlar atmaya çalıştı. Ama ben o gün bir karar aldım, dedim ki eğer ben bir baba olarak bir daha herhangi bir şekilde bana ihtiyacı olan aile bireyinin herhangi bir derdini, herhangi bir ihtiyacını karşılayamayacak kadar aciz olursam o zaman benim yaşamamın da bir anlamı yok dedim. Ve aldığım karar bir daha böyle bir şeyi yaşamamaktı. Bir daha böyle bir duruma düşmemekti. O gün aldığım karar sonrasında deli gibi arayışa girmeye başladım. Ben bilgisayarcılık yapıyordum, esnaftım. İşlerimiz yani Allah'a şükür kendi çarkımızı döndürecek kadar, çorbamızı kaynatacak kadar vardı ama içinde olduğum buhran döneminden beni çıkarabilecek kadar iyi değildi.
Ki o gün cebimde bir beşik parası, sadece 140 TL'den bahsediyorum arkadaşlar. Bir beşik param bile olmamıştı. 140 TL'ye muhtaç bir adam bence olmasa da olurdu. O dönem için böyleydi. Ve o günden itibaren aldığım karar sayesinde deli gibi arayışa geçtim. Deli gibi. Benim yapabileceğim başka bir iş olmalıydı. Benim yapabileceğim, beni büyütecek, beni bir daha böyle durumlara sokmayacak bir güçlü bir işim olmalıydı. Ve o gün yaptığım aramalar karşılığında ya da arayışlar karşılığında Allah'tan yani defalarca dua ettim. Ben hep diyorum Mega Holdings benim kabul olmuş duam. Manav bir arkadaşım tarafından Network'le tanıştırıldım. Network'le tanıştırıldım. Başka bir şirkette falan da filan da ama Network'ü orada gördüğümde ben dedim ki bu iş senin aradığın iş. Olabilir belki sen bu işi yapamayabilirsin. Olabilir belki bu iş sana göre değildir. Sen istiyorsundur ama belki o iş seni istemiyordur. Bunların hiçbiri benim umurumda bile değildi. Hiçbiri. Dedim ya biraz önce de, şu kadarcık umutla, şu kadarcık bir umutla başladım ben bu işe. O umut bugün beni buralara kadar getirdi. O umutla başlayan her şey, ilk başlarda inanmasam da, ilk başlarda yeteneğim olmasa da, ilk başlarda hiçbir şeyden anlamıyor olsam da, ilk başlarda yeterince yetersiz olsam da, bu işte başarılı olmama engel olamadı. Çünkü benim şu kadarcık bir umudum vardı. Şu kadarcık. Zaten bana ihtiyaç olan şey de, inanın bana o an için ne inançtı, ne paraydı, ne başka bir şeydi. Hiçbir şey değildi. Bana ihtiyaç olan şey şu kadarcık bir umuttu. Allah'a çok şükür o umut içimde yeşerdi. Ve o umudu besleye besleye, o umudu büyüte büyüte şu an yarınlarıma o kadar çok umutlu bakabiliyorum ki o umut şu an Türkiye sınırlarının dışına çıktı arkadaşlar. O umut şu an dünyayı sarıyor. Sizler benim bundan 4,5 yıl önceki hayalimsiniz. Farkında mısınız bilmiyorum. Sizler hepiniz o şu kadarcık umudun içindeydiniz, biliyor musunuz? Ben, inanın bana, inanın bana, bugünlerin geleceğini öyle bir resmediyordum ki gözümde. Böyle baktığım zaman, gözümü kapattığım zaman her şey önümdeydi.
Bugün burada toplanmış kalabalık, belki yüzlerinizi seçemiyordum o karanlık resimde. Ama hepinizin burada olacağını ben bundan 4,5 yıl önce umut etmiştim. Hayal etmiştim. O yüzden diyordum ki hayat bana bir daha böyle büyük bir tokat atamadı. Çünkü ben hepinizi görüyordum. Bugün bu kamptayım. Yarın başka bir kampa gideceğim. Bundan önce başka bir kamptaydım. İnanın bana, bugünleri de yaşadığım şey neyse hepsini tek tek, tek tek net bir şekilde gözümde görüyordum. Bazılarınız şimdi sıkıntı yaşıyor. İşte davetleriniz gelmiyor. Bazılarınız problem yapıyor. Follow'lar telefonunu açmıyor. Bazı arkadaşlarınızı etkinliklere getirmekte zorlanıyorsunuz. Bazı arkadaşlarınız toplantılara katılmıyor. Bir dokunsam şimdi herkese, herkesin sıkıntısı derdi var işle alakalı. Belki bir dokunsam size bu işte neden başarılı olamadığınıza dair bin bir türlü mazeretiniz var. İnanın bana, bana dokunduklarında ne mazeret görebiliyorlardı ne de başka bir şey. Benim şu kadarcık umudum vardı. O umuttan başka hiçbir şeyi bende göremezlerdi. İnsanları çağırırdım, gelmezlerdi. Devam ederdim, başka birine geçerdim. Toplantıya gelenler olurdu, gelmeyenler olurdu. Benim bunlara kafa yoracak vaktim yoktu. Benim şu kadarcık umudum ve ulaşmam gereken hayallerim vardı. Şimdi sizden tek bir şey istiyorum. Şu kadarcık umudunuz ve ulaşmak istediğiniz büyük hayaller olsun. Başka bir şeye ihtiyacınız yok. Eğer ki şu kadarcık bir umutla ulaşmak istediğiniz ne varsa kafanızda canlandırabildiğiniz, hayal edebildiğiniz, bunları kafanızdan geçirdiğinizde, gözünüzü kapattığınızda net bir şekilde resmedebiliyorsanız, o yoldaki hiçbir engel, o yolda size engel gibi görünecek herhangi bir şey ne sizi durdurmaya yeter, ne de sizin başarınıza engel olabilir. Tek şey gerekli, şu kadarcık umut. Benim için hayat şu kadarcık umutla başladı. Hayat diyorum çünkü network benim için hayat. Sizin için de bir farklı durum oluşacak gibi gözükmesin. Her şey şu kadarcık umudun içinde gizli arkadaşlar. Bugün çevrenize baktığınızda şu kadarcık umuda ihtiyacı olan, hayalleri olan, gerçekten maddi manevi zorluklar yaşayan, Birçok insan tanımıyor musunuz? Şöyle bir düşünün. Aklınıza hemen 15-20 tane bile gelecek. Hemen ilk etapta, ilk düşünmeye başladığınızda. Çevrenizde birçok insanın bu işe deli gibi ihtiyacı var. Deli gibi. Şu kadarcık umuda ihtiyacı var. Çevrenizde o kadar çok insan var ki şu kadarcık umudu görüp o ışıkla koşmak isteyecek. Benim yaşadıklarıma benzer şeyler yaşayan o kadar çok insan var ki sizin ona ulaşmanızı bekleyen, onlara dokunduğunuz andan itibaren inanın bana onlara o umudu vermiş olacaksınız ve onlar eğer gerçekten ciddilerse durumlarında şu kadarcık umutlarını besleyip büyütecekler ve göreceksiniz ki bambaşka boyutlara geçecekler. Bambaşka. Sahip olmanız gereken tek şey bu işin ne kadar insanlara umut olabildiğini, ne kadar insanlara etki yapabildiğini, ne kadar insanların hayatlarına dokunmak için bir fırsat olduğunu şuranıza yerleştireceksiniz. Ve fırsatı sunduğunuz insanlar, bu umudu sunduğunuz insanlar size baktıklarında bu fırsatı kalpten sunduğunuzu anlayacaklar. Kalpten. Burada fırsatınız olacak. Burada da o insanlara umut olabileceğini düşündüğünüz inancınız olacak. Benim ihtiyacım olan şey buydu. Ve şu an şükrediyorum ki o manav arkadaşım geldi bana dedi ki network diye bir şey var. Bana gösterdi. Çok şükür ki o arkadaşım şunu düşünebilir miydi? Ya bu adam zaten borçlu harçlı bir adam. Bu adam nasıl para verecek de bir daha başlayacak bu işe? Bu adam zaten kızına beşik alamamış bir adam. Cebinden 140 lira çıkmamış bir adam. Nasıl olacak da gidecek bu işe başlayacak, para verecek? Ya da bu işe zaman ayıracak. Bu kadar borcun harcın arasında bu adam bu işi nasıl yapacak deseydi. İnanın bana şu an ben dünyanın en mutsuz adamı olabilirdim. Ama o arkadaşım sayesinde çok şükür ona her zaman dua ediyorum. Her zaman duacıyım. O arkadaşım sayesinde şu an hayatım bambaşka bir boyutta. Sorarsanız o arkadaşım network yapmıyor artık. Bıraktı zamanında. Ama bana öyle bir umut verdi ki, öyle bir yol gösterdi ki bana, öyle bir kapı açtı ki, şu an o işi yapmasa da, hiçbir zaman bir daha bana en ufak bir fayda sağlayamayacak bile olsa, benim gönlümün en iyi yerinde o saklı. Ne zaman ihtiyacı olsa bana, ben onun yanındayım. Ne zaman? İnşallah buradaki herkes bu kamptan çıktıktan sonra yapması gereken her şeyi zihninde kazıyıp Yüreğini ortaya koyup şu kadarcık umutla insanlara ulaşmayı hedefler. Şu kadarcık umutla. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Burada oturan istisnasız herkesin tek ihtiyacı olan şey şu kadarcık umut. Bu umudu yeşertin, bu umudu büyütün ve gözünüzü kapattığınızda görün ki bundan bir yıl sonra, 2 yıl sonra böyle kamplarda, böyle ekipler, bu kadar güzel insanlar bir arada sizi dinliyor. Başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Siz benim hayalimsiniz. Sizin de hayaliniz olmayı bekleyen dışarıda binlerce insan var. Binlerce. Gidin şimdi o hayallerinize kavuşun. Onların hayallerini yeşertin. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.